Karanlıktan siperinden sen beni hep düşmanlar saymışsın. Ne zaferinden.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle online kafa topunda nasıl bot hilesi yapıldığını göstereceğim. Bot derken yani süper yıldızlı oluyor. 9000 altın kazanıyorsunuz her maçta. Karşınızdaki rakip bilgisayar anlatıyor. Çok kolay yenebiliyorsunuz. Bu önceden de vardı yıldızda ama YouTube'da kaldırdı. Bunda IP adresi değiştirdiği için pek kaldıramayacağı benziyor. Şimdi nasıl yapacağı geçelim. Nasıl yapacağımıza geçelim. Arkadaşlar Google Play'e giriyoruz. Girdik. Ondan sonra burada gördüğünüz şey yazıyorsunuz. Ok işaretiyle gösterdiğim yeri. Buna tıklıyorsunuz. Burada yükle diyorsunuz. Sonra arkadaşlar uygulamaya geliyorsunuz. Burada şu an yeşil yanıyor ama sizde böyle olmayacak. Elektrik tuşuna basıyorsunuz. ADD. Şimdi burada kafa topunu buluyorsunuz. Ortalarda olacak. Arkadaşlar bulduktan sonra şurada mavi bir yer olacak. Siz oraya basıyorsunuz. Orası turuncu gibi bir şey olacak. Arıyor diyecek İngilizce. Bulunca da böyle yeşil olacak. Arkadaşlar serverınızı değiştiriyor. Yani internette bazı şey değiştiriyor. Bazı da yapabiliyor. Bakın burada şey yazıyor. Şu an 153 megabit benimki. Fransa'dan bağlanıyorum. Sonra oyuna giriyorsunuz. Gir oyuna. Arkadaşlar ban yeme riski yoktur. Merak etmeyin. Ben yapıyorum. Bunu bir saat önce açtım. Kastım böyle oldu. Sezona giriyorsunuz. Maça başla diyorsunuz. Buradaki süper yıldıza girdiğinizde önünüze hemen bot atacak arkadaşlar. Ben giremiyorum çünkü şu an maç oynayacak durumum yok. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere.